YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gölge Karakter. Bugünkü videomuzda, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere e, kendi yaptığım bir modu sunacağım arkadaşlar. Fakat daha yapım aşamasında, daha bitmedi. Arkadaşlar bu arada yirmi aboneye ulaştığımızda sürpriz bir konuk yanımızda. Kuzenim arkadaşlar kendine YouTube kanalı açacak. Eee Şimdi arkadaşlar sizlere kendi yaptığım modu göster göstereceğim arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar e, yirmi aboneye kesinleştirin arkadaşlar. yirmi abone olduğumuzda e, kuzenimle birlikte video çekeceğiz. Değil mi?
Abone. Abone olun abone.
Evet arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, burada bitiyorum arkadaşlar yani. Sadece evet arkadaşlar yani ee, bir ay oldu ya da bir mi bir ay mı bir kaç hafta mı ne oldu arkadaşlar YouTube kanalımı açalı. Ve arkadaşlar on bir abonem var lan. Oğlum ne? Lan! Oğlum lan. Bakın arkadaşlar yirmi abone olmamız lazım. Ee, neyse boş yapmayalım, hemen geçelim videomuza. Lan. Abi Minecraft'ımızı hackliyorlar. Minecraft'ımızı hackliyorlar.
Minecraft'ta bir şeyler oldu.
Lan.
Ha tamam, daha yine gir.
Arkadaşlar demin ne oldu? Arkadaşlar aranızdan biri bize hacklemeye çalışıyorsa ciddiyim arkadaşlar. Hackleyeni bulurum arkadaşlar ve onunla çok güzel Minecraft oynarım. Sonra da tuzağa düşürürüm arkadaşlar.
İnternet açık diye yaptı bence ya.
Aynen bence de yani şu anda yayındayız fakat arkadaşlar bu arada canlı yayınlar ne zaman gelsin onu belirtmeyi unutmayın. Çünkü eğer arkadaşımla canlı yayında mı oynayayım arkadaşlar? Bunun olmasını istiyorsanız otuz abone olması lazım. Ee, bu arada arkadaşlar yani ne diyeyim, yirmi abone olduğunuzda bir sürprizimiz daha var. Ee, arkadaşlar hmm, bu arada benim bir kuzenim daha var fakat o birkaç ay içinde açacak arkadaşlar. Fakat dedi, dediğim arkadaşlar dediğim kuzenim yirmi abone veya on beş abone olduğumuzda e, çok oyunculuğu açmayayım. Yani oyunculuğu açmayacağım arkadaşlar. Çünkü ve sürpriz konuğumuzla birlikte oynama ihtimaliniz olabilir arkadaşlar. Sessiz sohbet de açacağım. Ee, arkadaşlar bir de şöyle diyeyim yani. Ee, size iki sürprizimiz var. Biri ee, eğer yirmi abone ulaştığımızda bir sürpriz konuk. Diğeri elli abone ulaştığımızda bir sürpriz konuk. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, fakat bunun açılmasını bekleyeceğiz. Çok uzun sürüyor. Ben bu Minecraft'ın içinden geçerim arkadaşlar. Deler geçerim lan ben bu Minecraft'ı. Yıkarım lan seni.
Bir saat sonra.
Ee, şimdi arkadaşlar Ben geberdim arkadaşlar. Geberdim lan. Oğlum Minecraft. Bak. Oğlum lan. Bak sen vallahi bak açılmazsan var ya. Ben şimdi bu videoyu burada kapatır giderim. Tamam mı lan? Oğlum açıl bir lan. Oğlum bak video çekiyorum. Oğlum. Videonun sürecine lan. Şimdi arkadaşlar ee, evet açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar sizin duanız tuttu. Arkadaşlar bu arada ee, arkadaşımla birlikte canlı yayında sizlerle. Evet.
Keşke herkes ölmüş. Zombi et. Çürük et.
Evet.
Pardon, <laughs> zombi et nereden geldi?
<laughs> Evet şimdi.
İki yıldır burada Minecraft oynuyor.
Arkadaşlar yani ben bu modda şöyle yaptım. Arkadaşlar lan.
Bak kılıç gelmemiş.
Lan oğlum kılıç nerede lan? Aa bir dakika.
Dur belki o aynen.
Gayet et hep biz ne yapmıştık? Lan.
T P etmiş gibi bir şey.
Yo yo hayır.
<laughs>
Gayet et e P A. Lan bir şey yapmıştık lan biz. Lan. Lan. Gayet. Şöyle.
Aynen kaybedeceğiz ya.
Et. S. Et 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 de aslında.
Belki oradan gel.
Et et. Kanka neydi ya?
Bir sword yaz belki çıkar ya.
Ha P A. Hadi. Hadi be. Hadi be oğlum ya.
Ha orada papazmış.
P A iki nokta vardı.
<laughs>
Abi hiçbir şey yok diyor ya. Her neyse.
Dur arama buradan bir çık, buradan bir çık. Şuradan arama tuşundan belki bulabilirsin ya.
Ee, ya aynen arama tuşundan belki bulabiliriz. Fakat ya bulamazsak?
Olsun.
Oğlum adını ben ne yapmıştım? Zümrüt kılıç mı yapmıştım?
Şöyle git ya bence arama.
Ne yapmıştım?
Arama aşağı doğru git.
Aynen şöyle beş dakika da bulabiliriz. Fakat beş dakika sürecek.
Aşağı gidiyoruz.
Lan. Oğlum bak. Çok ters adamım ha.
Dur yukarıda.
Öldürürüm lan. Ha bir dakika. Abi ben buldum. Bak nasıl yapacağız biliyor musun? Bana hemen bir zümrüt alacağım.
Nasıl yapacağız?
Fakat zümrütü geçtik değil mi lan biz? Anladım ki ha bak buradaymış.
Aa, aslında evet zümrüt de yapabiliriz. Aa zümrüt orada hemen yukarıda.
Eee...
Evet.
Lan aa görmemişim. Sağ ol kanka.
Bir de şey al, çalışma masası al.
Ee, kanka çalışma masası bir de çubuk alacağız da.
Belki öyle olabilir ya. Aynen çubuk da.
İki yere öyle.
Çalışma masası yukarıda kaldı.
Kanka aynen şurada.
Aynen orada.
Ha, şurada aynen.
Rezil oldun. <laughs>
Arkadaşlar ee, Minecraft'ı daha tam ezberleyemedim arkadaşlar.
Eee.
Fakat yani sorsanız hangi canavarın ismini sorsanız onu bilebilirdim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar yani deneyeceğim. Olmazsa arkadaşlar ben tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar büyük bir hayal kırıklığı.
Olmadı. Dınının dın dının dın.
Ee, arkadaşlar ağlayacak duruma geldi.
Dının dın dının dın.
<laughs> Arkadaşlar tamam böyle efekt mefekt yapıyoruz da arkadaşlar ciddiyim gerçekten. Ben kendi modumu yapabilirim arkadaşlar. Ee, diyorum bu yirmi aboneyi kesinleştirin arkadaşlar. yirmi ve elli aboneyi kesinleştirin. Bakın özellikle yirmi ve elli abone bak. yirmi abonem olduğunda hem kuzenimle oynayacağım hem de canlı yayın yapacağım lan.
Evet işte şimdi arkadaşlar size e, benim arkadaşımın söylediği bir hiledir. Nedir artık arkadaşlar? Enderman'den korunmamış. Evet adı Enderman'den korunma arkadaşlar.
Gözüne baktığınızda bile sizi vurmaz, rahatsınız.
Evet.
Oh.
E, Yiğit'ciğim malzemeleri söyleyebilir misin?
Evet, bir tane bal kabağı oyulmuş olsun.
Okay, let's go. Şurada hemen aldım. Tamam.
Bir tane de Enderman yumurtası al.
Enderman yumurtası aldım.
Game mode, Game mode creative.
Bir de game mode değil de şey geçeceğim.
Survival.
Ee, hayır hayır.
Hayatta kalmada oyna.
Hava durumunu düzelteceğim.
Tamam, onlar güzel, sonra hayatta kalmada oyna.
Clear yapacağım.
Clear ne demek?
Onun clear olmasa olmaz ki.
V T clear desene, ben sana envanteri temizleyeceğim ya.
Ha bir de bak arkadaşlar bu son sürümde yani e, bakın dünya oluşum doğum yerini ayarla, yani kendi oluşum noktanızı ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar bunu spawn point yani spawn point gibi bir şey.
Spawn point daha iyi ya.
Ee, şöyle hemen game mode survival'a geçiyorum. Evet ve gördüğünüz gibi survival'dayım. Öncelikle arkadaşlar şunu kafama geçireyim.
Aynen, onu kafana geçir.
Hop. Lan.
Neden yüzün görünmüyor?
Ha bir dakika.
Bir saat sonra.
Bak şunları şöyle atacağız biliyor musun? Şöyle.
Neden öyle? Hayır.
Allah.
Dur. Aynen onu direkt tak ya da. Aynen oldu aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi Enderman'ı koyacağım. Normalde Enderman'in gözüne bakınca size saldırır. Bana bak Enderman.
Git gözüne bak.
Neyse.
Kaçtı. Gene gel.
Bana bak lan. Oğlum mal mısın lan? Karşılayacağım bana. Ha bu arada arkadaşlar Enderman'in nereden geldiğini ben biliyorum. Sonu en Erman'la biten kim var başka? Arkadaşlar bu canavarın adını ben biliyorum. Arkadaşlar Sliderman'den geliyor. Sliderman de böyle uzun arkadaşlar. Ee, ve sonu yine Erman'la bitiyor arkadaşlar. Sliderman. Sliderman arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yani hiçbir şekilde vurmuyorlar.
Gözüme bak.
Gözüme bak lan.
Gözüme bak. Gözüme bak.
Gözümün içine bak.
Evet baktı az önce bak.
Ben de konuşurken gözümün içine bak lan.
Gözüme bak ve doğruyu söyle.
Gözüme bak lan oğlum. Bak gözüme. Bak bak yine gözüme bak. Neyse lan ben sana bakacağım. Gel lan. Neredesin oğlum sen? Gel lan.
Boş ver ha, az önce gördüm.
Evet arkadaşlar her neyse. Ee, böyle yani böyle videoların gel. Evet bakın. Hmm. Arkadaşlar bu arada biraz uzun oldu. Biraz reklam falan da yaptık fakat arkadaşlar maalesef böyle uzun olmak zorunda. Evet arkadaşlar. Ne? Tamam arkadaşlar şimdi devam etmek zorundayız. Evet şimdi.
yedi dakika oldu ya. yedi dakika mı oldu?
Şöyle. Aynen ya yedi dakikalık yaparız işte.
dokuz dakika mı oraya, yedi dakika mı?